Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve bugün içimde bir his var, Belle'yi çıkartacağım ya da alacağım. Neyse. Görev. Ne? Bum.
Biz geldik.
Böyle görev yapayım.
Geldik.
Videodayım. Arkadaşlar bir dakika Ramazan. Bu arada bayramınız kutlu olsun. Bu arada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Biz bayramdayız diye birileri geldi de eve. Ben öldüreyim. Heh tamam. O niye? Ya anne şey diyeyim diyorum, anlamıyor musun? Oha. Aha. Gol attık. <laughs> Hayır. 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 Böyle şans olmaz. Bu kadar şanssız biri var mı? Annem de ölün. Hayır. Anne videodayım diyor. Ama dikkatim dağılıyor arkadaşlar. Görevin çok hazır bir yapayım da geleyim. Arkadaşlar geri geldim. Hadi bir maç atalım. Arkadaşlar bir kilo alsam yeter baktım. Şu an ucunda kaldı ya bir kill. Hadi bir kilo alamayacak değilim. Aldım bile. Hadi hadi. Hadi acıdım. Hadi yenelim yenelim. Tik burada fena he. Bak buradaki Tik karakteri fena. Bizi taşıyan karakter Tik. Yok artık. Bire karşı iki nedir? Atarsın sütü. Şu an mayını görmeyecek. Bir daha hiç mayın atmayacağım. Muhteşem bir yere mayın attım. Bir daha mayın atmayacağım. Öl. Sen de öl.
Çok fena koydum oyunu he. Ha, pas atacaktım ama atamadım. Öl sen be. Attık. Mayın mayın mayın. Hı. Tamam. Mayını orada koydum. Güzel. yirmi dokuz dakika. Arkadaşlar bug'a bakın. Arkadaşlar oradaki bug'ı gördünüz mü? Bu bug, bu bug ilk defa benim başıma gelmiştir he. Hadi çabuk çabuk. Hadi. Huu, yendim. Görevim de tamam. Şimdi şuradaki elmasları alalım. Arkadaşlar Brawl Pass'i alıyorum. Ya inanamıyorum. Neyse. Wow. Ve Brawl Pass'i aldım bu giyişle. Ve arkadaşlar ben bunun hayalini kuruyordum. Slasher koltuğumuzu alıyor. Gel. Birbirinin rozeti çıktı. Güzel. Ve Belle karakterini de aldık. Ve arkadaşlar baksanıza. Almam o kadar az kaldı ki zaten altın elbele. Şu rozetleri alayım. Wow be. Bu, bu hiç aklıma gelmezdi. O destansı rozet. Destansı rozet. Normal. Normal rozet. Destansı rozet. Ha, tamamen normal rozet. Bu da galiba tamamen. Evet, tamamen normal. Bu da tamamen normal. Heh. Hemen altını sömürüyorum. Yeni görevler de açıldı ve Belle'nin görevi. Hatırlıyorum arkadaşlar, Belle'nin görevi var şimdilik. Wow be.
Tamam. İlk Brawl Pass'im. Wow. Ve çok az kutu varmış. Bunu anladım buradan. Ya. Arkadaşlar yanlışlıkla elimdeydi. Bir karakter daha mı gelir diyecektim. Gelmedi. Hangisini açmışım? Aşağıdaki açmamış olayım. Tamam ama çok az mı kutu varmış? Brawl Pass'te. Neyse altınların hepsini sevmedim. Wow be. Özel görevler de var. İki tane kuşatmayla aynı görev gelmiş. Aynı görev değil ama iki tane kuşatma görevi gelmiş. Vay be.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Belle karakterini de aldım. Durip Elşeli. Bu map ben sanki bir yer. Yok aynısı değil. Hep ey şey. <laughs> Ekşili. Anladınız mı? Neyse Belle karakteri çok iyi ya. Ve en çok görevim ne de var? Savaş topunda hayır görevim var. Tamam, savaş topu. Savaş topu Belle. Ya arkadaşlar Brawl Pass aldığıma inan. Aa, dur rengim de şeyle olacaktı. Rengimin ondaki en uzak şey. Ya karşımdaki noob olmazsa karşım noobmuş. Hayır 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 hayır. Karşımdakiler hani noob olacaktı? Ya arkadaşlar Supercell bu yaptığını anlayan var mı niye karşımdakiler noob olmadığını? O ne hiç para yatırmama rağmen. A topu basa. Bak kaybedersem kızarım bak. Bizim arkadaşlar bu işte bir tuhaflık yok mu? İşaretlen işaretlendi mi? Yok, işaretlenmemiş hiçbiri. Bütün oyuncuların
I'm gonna find
Bunlar benim yanıma normalde gelenlerden daha iyi oynuyor. Ka- karşımdakiler. Hani noob oynayacak? Hani kötü oynayacaklardı? Hani? Hani kötü oynayacaklardı? Tam tersi. Bak gerçekten tam tersi oldu.
You got me.
Ya. Gerçekten tam tersi ya. Bunun olması gerekmiyor. Tam tersinin olması gerek. Ya bunu niye?
Turning up the heat.
Aha.
You messed with the wrong mom, Golden Gang. Never forget.
Yolun şeylere bakacağım, seviyelere bakacağım.
Go, gang.
Ona göre yapacağım.
Time to shoot and loot.
Seviyeniz kaç sizin?
Come on, let's go, gang.
Seviyesi yedi falan olan kişiler. Evet belli.
Uh, this ain't no glove of love.
Arkadaşlar bugün belli max, maxlıyız. Gel. Ver. İki seviye. Gel. Ver. Bak kaç altının var? Bayağı altının var. Yer atladım. Benim rozet paketi var mı? Ay rozet dedim. Güç puanı. E, dur ben hemen şu beş yüzlük rozet paketi şeye gelmiş miyim? Yok gelmemişim. Ver. Arkadaşlar ben Belle'yi maxlamayı hedefliyorum. Çok iyi. <laughs> Colette max ya, neredeyse ona basacaktım ya. Çünkü benim max karakterim. Bu da ben rozetliğini de ayarlamadım.
Now, suck it up, Buttercup. Come on, let's go, gang. Gotta get a hot start. Gotta secure the bag.
Arkadaşlar Belle'yi sekiz, ay yedi level yaptım. Hemen ayarlayayım rozetli. Şuna çok gerek yok aslında.
Tamamdır. Dansör rozetlerden diyecektim ama onlardan değil, şunlardan seçeceğim. Hmm. O kızgın. Hadi. Tamam. Ama bu böyle kalsın. Arkadaşlar ayarladım ve belli yedi seviye yaptım. on yedi şey var almadım. Buradaki şeyleri de ben bugün alırım. yedi seviye belli var karşınızda. Sıfır rütbe yedi seviye belli.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Dur ben ismimin rengi değiştirmeyi unuttum. Ama hani karşımdaki? Oyun haksızlık, haksızlık yapıyor. Karşımdakiler noob oynamak yerine pro oynuyor. Ya ben belli hiç çalışmadım ki.
My fizzle is ready to sizzle.
İşaretlendi.
That's gonna leave a mark.
Ulti.
Hey, I got a job to do.
Hop. Sürekli canın gitmesin.
Oh, so you think you're tough, huh?
İşaretlendin.
That's gonna leave a mark.
Tam işaretlendin. Aa. Bizde de Gale işaret.
Ain't over.
Ya mermeliğime tutunmuyorlar. Ama Pem'e çok vuruyor be.
Glad you ain't my kid.
Ona rağmen hiç ölmedi ama en sonunda. Neden bu kısa?
Hey, I got a job to do. Turning up the heat. Oh, did you burn yourself?
Ya bu çok kısa. Top atış mesafesi çok kısa.
Gotta secure the bag. I'm gonna find you.
Bak yine üçlüler.
Gotta get a hot start. Oh, that's gonna leave a mark.
on beş yaş fazla.
Gotta secure the bag.
Ben gerçekte belki noob oynarlar. Ya çünkü kötü oynamak yine iyi oynuyorlar. Bu nedir? Bu ne?
Time to shoot and loot.
Benim, bu da bizimki yaşlı ekip. Evet, kötü oynadıkları belli. Beş yanım kaldı.
Time to turn and burn.
Benim vurmama gerek var mı? Hadi at. Atamadım. <laughs> Trickshot yapmaya çalıştım.
I'm the leader of the gang. My fizzle sizzle.
Arkadaşlar Belle benim puanım on üzerinden on. Magazin yapayım mı Belle'ye? Altın dişleriyle bizi hayrete düşüren Belle. Kostümü de kendisi gibi muhteşem.
Oh, so you think you're tough, huh?
Beni bir daha kaybettirmezsin beni. No.
Come on, let's go, gang.
Let's go gay.
Hey, I got a job to do.
Dur. Sen. Oh, teşekkür.
Ah, suck it up, Buttercup. You messed with the wrong mom.
Trick shot yapamadım.
Show some respect.
Çünkü ben trick shotçı değilim. Make shotçıyım. Tamam, yanımda. Arkadaşlar gerçekten
Gotta secure the bag.
ölüyorum. Bella ölüyor.
Turning up the heat. Ah, suck it up, Buttercup.
Bella'nın mermilerini sekmesi çok iyi değil mi? Sınırsız sekiyor. Jesse'nin Jesse'ninki sınırlı
The world. Oh, come on, let me show you how it's done.
sekiyor. Üç kere sekiyor ama Bella'nınki sınırsız. Mao be.
Gotta secure the bag. Hello, hello, hello.
<laughs>
Show some respect. Bulldown gang never forgets.
Kendi takım arkadaşını öldürdü.
I'm the leader of the gang.
Bella'nın emojilerini de kullanmıyormuş. Ama gerçekten atış mesafesi çok kısa.
Oh!
Atış mesafesi bunun bu kadar kısa olması anormal.
Come on, let's go, gang. Gotta do everything myself.
Buna çok vuruyoruz. At at.
Where there's a will, there's a way.
Trickshot.
Oo. Ya Belle çok iyi bir karakter.
Gotta secure the bag.
Size nasıl geldi bana çok iyi. Kendisine aşık etti beni. Oy ya ya.
Now, come on, let me show you how it's done.
Yedi seviye Belle.
Where there's a will, there's a way.
Yok artık, o kadar da uzağa gitmez.
Oh, did you burn yourself?
Burn yourself. You burn yourself. Burn, burn, burn.
You messed with the wrong mom.
Ya Belle kendisine aşık etti.
Crime does pay.
Ya Belle.
First we shoot, and then we loot.
Bu arada arkadaşlar size bir şey anlatmam gerekiyor.
Stop whining.
Brawl Pass artı on kademeyi almadım diye Colt bana almama izin vermiyordu normalde. Ama Belle çaldı.
Where there's a will, there's a way. Time to turn and burn.
Burn. Turn and burn. Neredeyse bir kademeyi de sizle atladım. Yine emojisi. Ne alacağım? Arkadaşlar çok iyi değil mi yeni karakter?
Gotta get a hot start.
Sen buradasın.
I got a job to do.
At at Lisa at. Ne zaman attığına dikkat et.
Time to shoot and loot.
Hayır, gol yemememiz gerek.
Out of my way, Greenhorn.
O da Belle'nin ikinci yıldız gücü geldi bu arada. Barley işaretledim.
Gold Arm Gang,
This high.
Come on, let's go, gang.
Hiçbirimiz mi gol atamayız? Ben bu arada
Ah, suck it up, Buttercup.
ya Barley hala işaretlenmiş hayatta.
Oh, so you think you're tough, huh?
İşaretlenmişsin. Colt işaretlendin öl. İşaretlenenler niye ölmüyor?
My fizzle is ready to sizzle.
Neyse bu arada Ramazan ba şeker teklifini aldınız mı?
Ah, this ain't no glove of love.
Ben almadım. Ramazan bayramı olduğunu biliyor Supercell. Ondan şeker teklifi yaptı bize.
I'm gonna find you.
Ultimi atmadım, sesi geldi ama yoksa koltuğun işaretlenmesi gerek.
My fizzle is ready to sizzle.
Evet, tek sesi geldi. Ama çok güzel bir sesi yok mu?
I've got you in my sight. Oh, so you think you're tough, huh?
Bu da sektikleri ve ultimizi doldurmuyor. Yeşilde dolduruyor ama bunu da doldurmuyor. Ya hiçbirimiz mi atamayacağız? Yıldız oyuncu ben olmam gerekiyor bu arada.
First we shoot, then we loot.
Beraber kalırsak yıldız oyuncu ben olmam gerek. Hiç olmadım.
Out of my way, Greenhorn.
Hayatımda hiç olmadım. Tamam, kazandım. Ve maçın oyuncusu.
No one beats the golden arm.
Ve arkadaşlar hop altmış dörde gelip şunu da alıyor.
Time to shoot and loot. Out of my way, Greenhorn.
Abla videodayım. Bro Pass'i aldım.
Gotta secure the bag.
Ya inanamıyorum. Brawl Pass'i aldım. Oynadıkça oynayasım geliyor Brawl Pass'i aldığım için.
Ah, suck it up, Buttercup.
Dönmeseydim keşke. Ama adamın elini havada bırakamazdım. Ve böyle silahın arkasına attı.
Time to shoot and loot.
<laughs> Hayır, kaybedemeyiz. Kaybedersek fiyasko oluruz. Bulunuruz. Altın kol kedisinin sonu olur. Altın kol klanının sonu olur.
Ah, this ain't no glove of love.
Bul işaretlendin öl. Taret topu aldı. Topu aldı, gidiyoruz. Çatır çatır.
You got me. This time.
Hadi at.
Yeah.
I'm the leader of the gang. My fizzle is ready to sizzle.
Bir de elmas elmas kapmaca. Elmas kapmacadaki görevlerimi de yapmam gerek belleyle.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Neyse arkadaşlar bay bay diyorum, başka bir şey demiyor. Arkadaşlar bay bay diyorum, başka bir şey demiyorum. Bay bay.